Alo. Ay günaydın canım. E kalktım tabii, kalkmaz mıyım? Oldu. Toparlanıp geliriz birazdan. Görüşürüz. Hadi. Sedef, hadi hazırlan bir an önce. Bak Hayriye teyzem bekliyor.
Ben gelmem.
Aa, hani yardım ederim demiştin?
Yok, bugün kursa gitmem lazım benim.
İstediğin zaman gitmiyorsun. Bugün ben rica ettim diye mi gidiyorsun? Aşk olsun.
Anneciğim lütfen gelemem.
Peki. Sana akşamdan beri bir haller oldu ya. Hayırlısı.
Hiçbir şey olmadı.
Cem'in ta kolejden arkadaşıymış. Afyon'da mecburi hizmetini yapıyormuş o da.
Kısmet işte.
Ya karşılaşmışlar. Ben evlendim filan diye resimleri gösterirken Cem, Leyla'yı sormuş bu kim diye.
Bak işte.
O da baldızım demiş. Çocuk o gün bugündür soruyormuş ne zaman tanıştıracaksın diye. Dün nihayet Cem Necla'ya söyleyince.
Günaydın.
Günaydın uykucu.
Günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Bu ilaçlar böyle yapıyor. Hoş geldiniz Nehir teyze.
Hoş bulduk yavrum.
Sedef de yardım edecekti size hani.
Hiç sorma. Kaytardı. Kurs kaçıyor sanki.
Dün gece yarın kursa gitmeyeceğim diyordu.
Evet. Bana da öyle dedi ama sabah başka türlü esti.
Erkenden işini halledip gelir belki de.
Aman yok. Ben çıkarken sallanıyordu daha.
Sizi ekti desenize. Kızın canı bugün dikiş dikmek istemedi.
Canı sağ olsun. Hadi kahvaltınızı edin bir an önce de toparlanın yavrum, yola çıkacaksınız.
Hmm, bir de o var değil mi?
Hiç valla. Söz verdin. Ben de ona göre program yaptım.
Ben bugün çalışmaya başlamasaydım ben de gelirdim.
Ya pazartesi başlarsın, gel sen de.
Ay karıştırmayın çocuğun kafasını. İlk günden izin olur mu kızım ha?
Aldın cevabını.
Nereye?
Biraz hava alacağım. Sahile ineceğim. Kontür falan alacağım. Siz gitmeden gelirim. Bir şey istiyor musunuz dışarıdan?
Aa, yok. Şevket. Mutfak tarafta şey var.
Tamam tamam, gerek yok. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.
Güle güle. Güle güle yavrum.
Güle güle. Kahvaltıdan sonra gel de çantalarımızı hazırlayalım.
İki gün için bavul hazırlamayacağız herhalde. İki bluz, bir blue jean yeter.
Aa, temiz temiz gidin.
Tamam canım. Kat katlarımızı götürecek halimiz yok tabii.
Kim o?
Benim Sedef. Açar mısın? Merhaba.
Merhaba.
Biraz girebilir miyim?
Geç. Bir şey içer misin? Çay, kahve.
Yok. Otursana. Dün gece
Ne olur dün geceyle ilgili bir şey söyleme.
çok özeldi. Küçük bir inci emanet ettin bana. Ama ben o emaneti hiç hak etmedim.
Ben aptalım evet. Böylesine bir güzelliği, bu ipek gibi kızı üzüyorum. Sedef, bak bana.
Ne olur yapma.
Bak ama. Hani ameliyat sırasında narkozlu olursun, hiçbir şey duymazsın ya. Ben şu an öyleyim. Gözüm açık, yürüyorum, konuşuyorum ama canımın yandığını bile hissetmeyecek durumdayım. Elimi ateşe tutsam yandığını anlamam. Benim elimi tutarsan senin canın acır ama. Hissetmeden çok çok sıkarım. Ya da dokunduğunu anlamam. Sedef, ne olur beni bekleme. Şu yaşların o kadar değerli, o kadar güzel ki. Bir daha yirmi yaşında olamayacaksın. Bana değmez. Lütfen. Hoşça kal.